Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kitaplık turu videosuyla karşınızdayız. Ve size kitaplarımdaki bazı kitapları tanıtacağım. Size seri halindeki kitaplarımı göstereceğim. Birinci serimizden başlayalım. İlk üç kitabını okuduğum Harry Potter serisi. Birinci kitabımız Felsefe Taşı. İkinci kitabımız Sırlar Odası. Üçüncü kitabımız Azkaban Tutsağı. Ve ikinci serimize geçelim. Birinci kitabımız şu an okuduğum olan Percy Jackson ve Olimposlular serisinden olan birinci kitap Şimşek Hırsızı. İkinci kitap Canavarlar Denizi. Serinin üçüncü ve dördüncü kitabı elimde yok. 1 ve 2'yi okuduktan sonra almayı planlıyorum. Ve beşinci kitabı da Son Olimposlu. Ve üçüncü serimiz olan daha okumaya başlamadığım Göğü Yere İndirelim serisi. Serinin birinci kitabı Göğü Yere İndirelim kitabı. İkinci kitabı Düşler Atlısı. Üçüncü kitabı ise Yeryüzünün Kalbi. Ve okumayı bitirdiğim ve gerçekten çok sevdiğim Yeşil Kafalar serisi. Bu da üç kitaptan oluşuyor. Birinci kitabı Ormanı Yemek Yasak. İkinci kitabı Duvarları Gıdıklanan Okul. Üçüncü kitabı ise Macera Ekspresi. Beşinci serimiz olan Bir Sorun Var serisi. Birinci kitabı Bir Sorun Var Neden?
İkinci kitabı Bir Sorun Var. Nasıl? Üçüncü kitabı ise Bir Sorun Var. Neden? Okuduğum ve çok sevdiğim Masal ile Rüzgar İkizler serisi. Birinci kitabı Kaplumbik Operasyonu. İkinci kitabı ise İkizler Çetesi Mars'a İki Bilet. Rüya Maceraları kitabı. Birinci kitabını okudum, çok sevdim. 2, 3 ve 4. kitapları almayı planlıyorum yakında. Bu da videomuzdaki son kitaptı. Bu videomda sizlere kitaplığımdaki seri halindeki kitapları tanıttım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın.